Herkese hayırlı akşamlar değerli arkadaşlar. A'dan Z'ye kanalı farkıyla yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bileme videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz su taşıyla bileme nasıl yapılır? Buna birkaç video önce değinmiştik. Detaylı anlatımını bugün yapacağız. Elimde Balkın marka bir bıçağımız var. Moblen saplı 3 milim güzel 2 numara bir tane bıçağımız var. Bıçağımız kör. Bıçağımızı körelttik arkadaşlar. Bıçağımız görüldüğü üzere kör. Su taşıyla nasıl biliyoruz arkadaşlar? Suya koyulan taşlar kabarcıklar çıkarmaya başlıyor. Kabarcıkların çıkma işlemi bitinceye kadar bekletiyoruz. Su taşındaki tüm gözeneklere su dolmaya başlıyor. Tabii o küçük gözeneklerin içerisindeki hava dışarı çıkıyor. Bu şekilde kabarcıklar çıkıyor. Kabarcıkların bittiği zaman su bütün gözeneklere girmiş bulunmakta ve taşımız bilemeye hazır olmuş durumda demektir. Hazırlama işlemi bu şekilde. Hazırladıktan sonra arkadaşlar bıçağı masatın üzerine bıraktığımız gibi tam paralel bir şekilde yapıştırıyoruz. 25 derecelik bir açı bularak şu anda gördüğünüz benim yapmış olduğum işlemi yapmaya başlıyoruz. Düşük giritlerde başlayıp daha sonra yüksek giritlere çıkarak bilemeyi yapabilirsiniz. Tek bir taşınız da olabilir. Ben çok vakit almamasından yanayım. Bunun için düşük giritte bir taşla başlıyorum. Daha sonra 1200'lük bir taşa geçiyorum. Daha sonra 3000 ile devam ediyorum. Bu şekilde biliyorum arkadaşlar. Bu benim yapmış olduğum şekilde. Siz tek bir tane su taşı da alıp yapabilirsiniz. Bu şekilde de bileme olacaktır. Ev ortamında tabii çok yüksek giritlerde taş belki de kullanmanıza gerek yoktur. Siz nasıl rahat ediyorsanız, hangi keskinlik bizim için yeterli diyorsanız o giritte bir taş almanız yeterli. Ben 800 ile 1500 arasında bir taşın ev ortamında çok yeterli olacağını düşünüyorum. Lakin ben biraz daha pürüzsüz, daha sağlam, güzel bir kesim olsun isteyenlerdenim. Kesim yaparken Sebze, meyve, et vesaire bir şeyler keserken arkadaşlar pürüzsüz bir şekilde böyle tadını çıkara çıkara kesmek isteyenlerdenim. Bunun için de birazcık daha yüksek giritli taşlar kullanıyorum. Bunların maliyetleri nasıl arkadaşlar? Maliyetleri birazcık yüksek. Masat gibi de uzun süreli kullanabileceğiniz taşlar değiller. Bir masatı güzel bir şekilde kullanan birisi senelerce kullanabilir. Fakat suyun içine koyup çıkardığınız zaman taşlar ne yapıyor arkadaşlar? Genleşiyor. Islanıp kuruduğundan dolayı kırılabiliyor arkadaşlar. İşlevini yitirebiliyor, yani çöpe gidebiliyor. Yüksek, çok yüksek paralara su taşları da var. Ama bana derseniz ki masatla mı bilemek için daha kaliteli bir kesim keyfi yaşatıyor, yoksa su taşıyla mı bilediğiniz bir bıçak daha kaliteli güzel bir kesim yaşatıyor bana derseniz ben su taşını ilk sıraya koyarım arkadaşlar. Su taşı çok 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 iyi bilemeler yapıyor. Evet. Buradaki taşımızla yeterli bilemeyi yaptığıma kani olduktan sonra 1200'lük bir tane taşım var. Onunla bilemeye geçiyorum. Masat gibi değil arkadaşlar. Bu birazcık daha sizi uğraştıracak bir işlem. Ama kesim kalitesi çok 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 iyi olan bir bileme. Evet değerli arkadaşlar, su taşı aldıktan sonra birazcık el becerinizin de olması gerekiyor. Ben bilerken lütfen ne şekilde bilediğime iyi dikkat etmeye çalışın. Bunu yaptıkça biraz daha her seferinde birazcık daha profesyonel oluyorsunuz. Şu şekilde belirteyim arkadaşlar. Elinizle bile artık nerenin iyi bilenip nerenin iyi bilenmediğini anlayabilecek seviyelere geliyorsunuz. Bu arada buradaki Grinder marka bir taş 3000'lik. Onu da bu akşam hem denemiş olacağız. Bu arada iki video bir arada oluyor arkadaşlar. Dop dolu içerikler çekiyoruz. Bundan dolayı da lütfen abone olalım. Destek olalım. Hem deneyimlerimizi sizlere aktarıyoruz hem de ürünler inceliyoruz.
Bunun için sizden de ricamız herhangi bir para, pul, herhangi bir şey de destek olun demiyoruz. Sadece abone olun. Eğer yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Oradaki zili aktif hale getirebilirsiniz değerli arkadaşlar. Çok az bir işlemimiz kaldı. Dediğim gibi su taşıyla bileme birazcık daha uğraştırıyor. Ama çok az bir işlemimiz kaldı. Sizlerin değerli vaktini almayı istemem. Hayatta geri döndürülemeyecek tek bir şey varsa o da vakittir. Milyarlarca dolar paralarla bile tek bir saniyesini geri getiremeyip tek bir saniyesini bile satın alamayacağımız bir şey. Zaman. Evet, bu taşımızla da gerekli işlemi yaptığımızı düşünüyorum. Ve 3000'lik taşımıza geçeceğim. Yazılı olmayan kısmını deneyeceğim arkadaşlar. Bu arada Grinder marka taşımız güzel bir taş olduğunu belli ediyor arkadaşlar. Hemen metali aşındırmaya başladı. Bu arada Balkan marka bıçağımız da güzel bir bıçak arkadaşlar. Ağız tutuyor. Bu segmentte benim bildiğim çok güzel bıçaklardan bir tanesi. Balkan marka bıçak. Evet, taşlar gerçekten çok iyiymiş arkadaşlar. Bu arada Grinder markası da çok güzel bir taş yapmış. Kendilerini tebrik ediyorum. Üretici firmayı. Çok az bir işlemimiz kaldı. Birkaç sprint atarak birkaç sprintten sonra işlemimizi sonlandıralım. Değerli arkadaşlar, siz de bizim sizler için çekimini yapıp sizler için neyi deneyelim bunları merak ediyorsanız yazın arkadaşlar. Masrafından da gerekirse hiç çekinmeyiz. İstediğiniz her malzemeyle deneme videoları çekip, inceleme videoları çekip sizler için paylaşırız değerli arkadaşlar. Evet, bıçağımızı temizleyelim.
Yani şöyle söyleyeyim. Bıçağımız öyle bir bilendi ki inanın parmağımla bakıyordum şu anda nasıl ağzının açıldığına. İnanın elimi çok şey yapmaktan, dokunmaktan, şöyle birazcık hafif şey bakmaktan çekinir hale geldim. O derecede ağız açıldı. Umarım siz görebiliyorsunuzdur arkadaşlar açılan ağzına. Şöyle ileri geri yapıyorum arkadaşlar. Parlak olan kısmı, yeni açtığımız kısım. Bıçağımız hazır durumda değerli arkadaşlar. Su taşlarıyla bileme de bu şekildeydi. Bu arada kağıt testimizi de yapalım. Tabii uzun süre kullanılan bir bıçak olduğundan dolayı ve ağzı da ıslak olduğundan dolayı kağıdımız da bu arada kesince yavaş keserek kağıt katlandığından dolayı tam gösteremedim. Çok hafif bir pürüz kalmış. Bileme bu şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Çok vaktinizi almamak için bu şekilde sonlandırmayı düşünüyorum. Evet. Burada bir kağıdımız daha varmış. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, pürüzsüz bir şekilde bilememiz tamamlanmış bulunuyor. Arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Gerçekten çok güzel bilendi bıçağımız. Çok beğendim açıkçası. Dediğim gibi arkadaşlar, abone olursanız, bizlere destek olursanız çok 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 memnun olurum. Sizler için burada elimizden gelen bilgileri vermeye çalışıyoruz. Çok güzel oldu bıçağımız. Gerçekten çok beğendim. Birazcık daha uğraşılırsa çok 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 daha pürüzsüz kesimler sağlanabilir. Fakat ben vaktinizi çok daha fazla almak istemiyorum. Alelacele yapmış olduğumuz bir bilemeydi. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.